O anlar gündem oldu. Tülay Hatimoğulları, Sayın Öcalan dedi, MHP'li Semih Yalçın başını öne eğdi. DEM Parti heyeti, dün mecliste MHP'yi ziyaret etti. Görüşme sonrası açıklama yapan DEM Partili Tülay Hatimoğulları, MHP heyetinin yanında Sayın Öcalan ifadesini kullandı. MHP'li Semih Yalçın'ın o esnada başını önüne eğmesi dikkatlerden kaçmadı. Halkların Demokrasi Partisi'nin İmralı süreci kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi'ni ziyaret etti. Mecliste yapılan görüşmede MHP heyetinde 3 genel başkan yardımcısı yer aldı. MHP Genel Başkan Yardımcıları Semih Yalçın, Fethi Yıldız ve İsmail Faruk Aksu, DEM Partili heyeti kapıda karşıladı. Sayın Öcalan'ın çağrısı ve süreci görüştük. Yaklaşık bir saat süren görüşmenin ardından taraflardan bir açıklama geldi. DEM Parti heyeti adına açıklama yapan Tülay Hatimoğulları, Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısı ve süreci görüştük. Sayın Bahçeli de sağlık koşulları uygun olsaydı burada olacaktı, kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz, ifadelerine yer verdi. Semih Yalçın başını öne eğdi. MHP adına açıklama yapan Semih Yalçın ise, çok faydalı bir görüşme oldu dedi. Yalçın'ın DEM Partili Hatimoğulları'nın Sayın Öcalan ifadesini kullandığı esnada, başını önüne eğmesi, dikkatlerden kaçmadı. DEM Parti, MHP ve AK Parti ile ne konuştu, PKK ne zaman silah bırakacak? DEM Parti, Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta PKK'ya silah bırakma ve kendini feshetme çağrısının ardından sürecin nasıl ilerleyeceği ile ilgili takvim de netleşmeye başlıyor. BBC Türkçe'nin edindiği bilgilere göre, MHP görüşmelerde meclise bir infaz paketi geleceğini doğrularken, İmralı'ya dördüncü ziyaretin bu hafta yapılması ihtimali de güçlendi. DEM Parti kaynakları, PKK'nın silah bırakma kongresinin Nisan sonunda toplanabileceği öngörüsünü dile getiriyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İmralı heyetiyle görüşmesinin ise bayramdan sonra gerçekleşmesi bekleniyor. DEM Parti heyeti MHP ve AK Parti yetkilileri ile bir araya geldi. BBC Türkçe'den Ayşe Sayın'ın haberine göre, DEM Parti'nin AK Parti ve MHP'ye yaptığı ziyaretlerde, DEM Parti, PKK'nın Fesih Kongresi'ni yönetmesi için PKK lideri Abdullah Öcalan'a gerekli koşulların sağlanması ve kayyım atamalarının durdurulması gibi adımlar konusundaki önerilerini iletti. MHP heyeti, Genel Başkanları Devlet Bahçeli'nin açıklamaları ve tutumuna dikkat çekerek sürece tam destek verdiklerini söyledi. AK Parti heyetinin ise başta kayyım atamaları ve sürecin yasal güvenceye kavuşturulması dahil, demokratikleşmeye ilişkin adımların ancak örgütün silah bırakması ve kendini feshetmesi sonrası konuşulabileceği mesajı verdiği öğrenildi. Kobani'de düzenlenen saldırı gündeme geldi. Bakırhan, AK Parti ile görüşmede Kobani'de 7'si çocuk 9 kişinin saldırılar sonucu hayatını kaybettiğini vurguladı.
Bakırhan, sabotaj provokasyon olarak nitelendirdiği bu saldırı konusunda, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faillerin açığa çıkarılması için devreye girmesini istedi. Edinilen bilgiye göre AK Parti heyeti bu konuda bilgileri olmadığını, ancak durumla ilgili yetkili makamlardan bilgi isteyeceklerini ifade etti. Bakırhan ve Hatimoğulları'nın verdiği bilgiye göre, DEM Parti heyeti, sürecin rahat yürütülmesi için Öcalan'ın çalışma ve iletişim koşullarının iyileştirilmesi ve kongreyi yönetecek olanakların sağlanması gerekliliğini hem MHP hem de AKP heyetine iletti. Heyetin talepleri arasında şunlar da yer aldı: belediyelere kayyım atamalarının durdurulması için siyasi partilerin verdiği yasa teklifinin meclis gündemine alınması. Halkın Nevroz'da okunmak üzere Öcalan'dan mesaj beklentisi. Hasta tutukluların tahliyesi. İnfaz yasasında yapılacak düzenlemeyle cezaevi idare ve gözlem kurullarının tahliyelere kısa süre infaz yakma kararlarına son verilmesi. Terörle mücadele yasası başta olmak üzere demokratikleşmeye ilişkin adımlar atılması. DEM Parti heyetinin bu taleplerine karşın, AK Parti ve MHP heyetlerinin çoğunlukla not aldığı öğrenildi. MHP heyeti, Bahçeli'nin terörsüz Türkiye hedefinde çok kararlı olduğunu ve bu konuda bir sapma olmadığını vurguladı ve sürece tam destek verdiklerini ifade ettiler. MHP heyeti, infaz konusunda meclise bir paket geleceğini, ancak bunun DEM Parti'nin taleplerini karşılamaya dönük bir paket olmayacağını vurguladı. Görüşmeye katılan AK Parti kurmayları, 85 milyonun öncelikli beklentisinin terörsüz Türkiye olduğunu, bunun en önemli adımının da PKK'nın silah bırakması ve kendini feshetmesi olduğunu vurguladılar. AK Parti heyeti, terörün sona ermesinin, Türkiye'nin demokratikleşme çıtasını yukarıya çıkacağını ve böyle bir durumda da demokratikleşmeye ilişkin konuların konuşulup tartışılabileceği mesajını verdi.